T V sekizde ekranlara gelen MasterChef Türkiye adlı aşçılık yarışmasının jüri üyelerinden olan Somer Sivrioğlu namı diğer Somer Şef özel hayatı ile sıklıkla gündeme geliyor. Sosyal medya hesabını da aktif kullanan Sivrioğlu'nun kim olduğu vatandaşlar tarafından merak ediliyor. Somer Sivrioğlu kimdir? Kaç yaşında ve nereli? Somer Sivrioğlu Avustralyalı mı? Somer Şef'in eski eşi kim? Ancak videomuza geçmeden önce Aramıza Katıl adlı YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Somer Sivrioğlu yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz yetmiş birde İstanbul'da dünyaya geldi. Somer Şef iki bin yirmi beş yılı itibariyle elli dört yaşındadır. Somer Sivrioğlu İstanbul doğumludur. Aslen Eskişehirlidir. Somer Sivrioğlu Avustralyalı değildir. bin dokuz yüz doksan altı yılında yüksek lisans yapmak için Avustralya'ya gitmiş, ömrünün büyük bir kısmını orada geçirmiştir. Somer Sivrioğlu Türk bir şef, restoran işletmecisi ve MasterChef jüri üyesidir. yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz yetmiş bir tarihinde İstanbul Kadıköy'de dünyaya geldi. Bilkent Üniversitesi Turizm ve Otelcilik bölümünden mezun oldu. bin dokuz yüz doksan altı yılında henüz yirmi beş yaşındayken yüksek lisans yapmak için Avustralya'ya gitti. Avustralya'da master yaparken çeşitli restoranlarda yönetici ve şef olarak çalıştı. Restoran deneyimleri ve yemek yapmaya tutkusundan dolayı Avustralya'nın Sydney şehrinde Efendi adlı restoranı açtı. iki bin bir yılında Aslı Sencer ile evlendi. Bu evlilikten iki çocukları dünyaya geldi. iki bin yirmi bir senesinde yirmi yıllık eşinden boşandı. Somer Sivrioğlu iki bin on sekiz yılından bu yana T V sekizde ekranlara gelen MasterChef Türkiye adlı aşçılık yarışmasının Mehmet Yalçınkaya, Danilo Zanna ile birlikte üç jüri üyesinden biridir.